Bakın arkadaşlar, arabanın üzerine, gökteki balon arabanın üzerine bindi. Şimdi bakın. Evet. Balonda söndürecekleri yere doğru gidiyorlar. Evet. Bakın. Tam balonu yatıracakları yere doğru gidiyorlar. Evet. Bakın orada bir tane balon iyice söndü. Yavaş yavaş. Evet. Şimdi bakın buradan arkadaşlar çekiyorlar. Evet. Birazdan bunu da indirecekler. Bakın bu sol tarafa doğru.
Abi yana doğru git. O çekme açısından uçsarı da o üçgene koy.
Evet. Bir fotoğraf çekeyim mi? Evet.
Kareye bak o zaman.
Şu anda evet. Balonu arkadaşlar çekiyorlar.
Gel bak gel şimdi.
Evet.
Yatıracaklar şimdi.